Şimdi size öyle bir SUV göstereceğiz ki hem yakışıklı hem de cebinizi üzmeyecek. Peugeot 2008 PureTech Allure şehrin yıldızı olmaya geliyor. Turuncu gövdesi, aslan pençesi farları ve Fransız duruşuyla girdiği her yerde baş döndürüyor. 2023 model, sadece 46.360 kilometrede. 1.2 PureTech motor, 8 ileri otomatik şanzıman. Hem ekonomik hem keyifli sürüşün formülü burada. Peugeot 2008'in modern yüzü, LED gündüz farları, viraj demiri aydınlatmalı LED sis farları ve markaya özgü aslan pençesi arka stoplarla tamamlanıyor. 17 inç alüminyum jantlar ve turuncu gövde SUV ruhunu şık bir imzayla yansıtıyor. Krom detaylı ön ızgara ve tavan barları ise premium bir dokunuş katıyor. Kabin Peugeot'un imzası olan 3D iCockpit ile sizleri karşılıyor. 10 inç hologram etkili dijital gösterge paneli, 7 inç dokunmatik multimedya ekranı sayesinde Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle teknoloji parmaklarınızın ucunda. Karbon ve saten krom detaylar, yüksek konsol, deri direksiyon ve tam otomatik klima hem sürücüye hem de yolculara konforu hissettiriyor. 434 litrelik bagaj hacmi günlük kullanım ve hafta sonu kaçamakları için fazlasıyla yeterli. Arka koltuklar katlandığında ise büyük yükler için size ekstra bir alan sağlıyor. VavaCars'ta hayalinizdeki araca ulaşmak çok kolay. Tüm araçlarımız detaylı ekspertizden geçirilmiş, resmi raporla belgelendirilmiş, onaylı ve sertifikalıdır. 14 gün para iade garantisi, parçalı ödeme ve kredi imkanı, takas çözümleri ve hızlı teslimat kolaylığı ile içiniz hep rahat. Üstelik 3 ay 5000 km garanti de bizden. Bu Peugeot 2008 ve diğer tüm VavaCars garantili ikinci el araçları görmek için hemen vava.cars'a girin. Hayalinizdeki araca oturduğunuz yerden ulaşın.